Bizim yolculuğumuz eşimle birlikte Şirinyer Pazarı'nda peynir satarak başladı. O kadar yoğun çalışırdık ki sabah dörtte kalkardık, gece onda işimiz biterdi ve haftanın dört günü bu şekilde pazara çıkardık. Kalan üç günde de Bergama'nın köyü, Çanakkale'nin ilçesi, Balıkesir'in ilçesi böyle gezip üretim yapan, güzel üretim yapan peynircileri bulup, üreticileri bulup oralardan güzel peynirler getirirdik. Ve pazarda bunları satarak buralara geldik. Bu çalışma azmi ve kalite anlayışımız bizi iki bin on iki yılında şubeleşmeye taşıdı. Ve bugün Buca'da sekiz tane, bir tanesi de Gaziemir'de olmak üzere dokuz şarküteri mağazamız oldu. İki kafemiz ve tamamen el emeği üretilen kadın çalışanlarımızdan oluşan bir üretim tesisimiz bulunmakta. İki kişi başladığımız yolculuğumuz şu an yüz yirmi kişi olarak devam ediyoruz ve çalışanlarımızın yüzde sekseni kadınlardan oluşmakta. Burada gururlanıyorum açıkçası.